Hepinize merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz üzere burada bir yani dinozor oyunumuz. Yani arkadaşlar claiming. Evet arkadaşlar, üç tane elmas verdi. Her neyse. Evet arkadaşlar, savaşalım şöyle. Hem de arkadaşlar bir önceki bölümde yanlışlıkla e, Minecraft TikTok hilelerini denedim serisinin devamını sildim. Ve e, bu ejderha oyununun devamını da sildim arkadaşlar yanlışlıkla. Sizden özür diliyorum arkadaşlar. Her neyse, ulti bosslarla savaşıyoruz arkadaşlar. Hem de altmışıncı seviyeyi oynuyoruz arkadaşlar ve buradaki hayvanı gidip kırk seviye yaptım arkadaşlar. Ya. Yeniden deneyelim arkadaşlar, yani böyle ilkten başka olabiliyor yani böyle bir tanesi zaten knockout, diğeri de knockout oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle yarıya rahat indi o hayvan. Şimdi şuna geçiyoruz. O neredeyse elendi de abi bunlar tek yiyor. O değil de abi o ne lan? Biz bittik ki aga. Biz bittik, o zaman bir level daha mı arttıracağız abi? Nasıl arttıracağız yani, arttıramayız ki. Abi yani size göstereyim yani yirmi beş elmasım var ya. yirmi beş elmasla neyin ne yapabilirim? Şimdi arkadaşlar yani çoğu ejderha artık çok pahalı. Yani gördüğünüz şu bile yani. Yani şunu çok istiyordum arkadaşlar. Bu çok pahalı. Mesela şunu da istiyordum arkadaşlar. Bu acayip pahalı. Evet arkadaşlar, şöyle şunu alalım. Hep para çıkar zaten. Hiç elmas çıkmaz. Hem de arkadaşlar hem de arkadaşlar şöyle üç tane yavrumuz var. Bu ne lan? Ha. Arkadaşlar bir tanesinin yani bir tanesi çok dolmuş, o siyah olan yumurtamız. Hem de şu dişiyle bu erkeğin yumurtası var arkadaşlar. Çiftleştiriyorum. Yani çok kolay abi, yani bir vuruyoruz geberiyor bunlar da. Elmas kasmanın yolu arkadaşlar yani.
Evet arkadaşlar, hem de uzun zamandır video gelmiyor. Neden diyeceksiniz? Çünkü arkadaşlar okul olduğu için yani bir de ödevler oluyor. Ödev olunca arkadaşlar iş değişiyor yani. Hem de arkadaşlar bu oyunu bitirirsek, yani bu ejderha oyununu bitirirsek ya bunu T-Rex'lisini veyahut da bunu oynayacağız arkadaşlar. İnşallah elli çıkar, amin. Zaten anca iki elmas çıkıyor ya. Arkadaşlar ya bu nedir ya? Abi ya. Bu nedir ya arkadaşlar ya? Bu nedir ya? Evet arkadaşlar, her neyse biz dövüyoruz. Siz geberdiniz ki abi yani. Kaçışınız yok ki şimdi sizin. Evet. Altıncının da şöyle alacağız arkadaşlar. Bu oyunu indirebilirim arkadaşlar da yani bu biraz daha iyi çizilmiş. Ha ama bazı hayvanları kötü ve böyle küçük arenalarda falan oynayacaksak yani indirmeye bile gerek yok yani. Ben genellikle bunun dinozorlusunu düşünüyorum arkadaşlar. Gördüğünüz üzere şöyle. Evet arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz üzere yani dövüşüyoruz ve kolayca yeniyoruz. Bebeler bunlar, bebeler, bebeler. Bunlar ancak bebelek kullanır. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi şunu alalım. Hem de arkadaşlar o ağlama sesi kardeşimden geliyor. Daha bebek olduğu için arkadaşlar. Evet. Evet. Bastım arkadaşlar. Evet. Yes arkadaşlar. otuz beş elmasımız var ama bizim seksen elmasa ihtiyacımız var arkadaşlar. Ya bir tanesini daha geliştirebilmek için seksen elmas istiyorlar. Ya arkadaşlar öyle kolay değil lan. Kolay değil. At, bu doksan ikinci seviyeye kadar mı ne arkadaşlar? Yani bu hayvanlar doksan ikinci seviyeyi filan. Yani doksan ikinci seviye oldukları için yani en son doksan iki doksan iki seviye derken yani doksan ikinci bölüme kadar ilerleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Zaten biz doksan ikinci bölüme gelince arkadaşlar biz bu oyunu bırakırız yani. iki üç paramız olursa yani onları alabileceğimiz hayvanları alırım. Ve de sevdiğim hayvanları alırım arkadaşlar. Dinozor haline geçeriz yani bunun. Anca iki elmas veriyor ya. Amma da cimriymişsin kardeşim ya.
Evet. Çok kolay ki arkadaşlar bunlar. Daha da zor olsa yani. Her neyse zor olmasın ya. Tek vuruşta gidiyorlar ya. Vaktimiz de daha az gider. Yani daha güzel olur. Evet. Evet, şu üstlerindeki şeyleri almam lazım arkadaşlar. Yoksa bizim seksen elmasa ulaşmamız imkansız gibi bir şey yani. Arkadaşlar yani bu oyunu da oynayan ne bileyim ya. Bu oyunu kastetmiyorum. Daha deminki reklamdaki oyunu kastediyorum. Yani çok kolay bir oyun arkadaşlar. Yani ben beş yaşındayken falan indirmiştim o oyunu. Yani hem de hayırlı Ramazanlar arkadaşlar. Yani böyle Ramazan'da falan eğer TikTok'a TikTok'a falan bakıyorsanız arkadaşlar, yani böyle illaki canınız çekecek bir şey çıkar yani karşınıza. Abi bu oyun da kolay bir bebe oyunu gibi bir şey yani. Evet. Evet arkadaşlar, şöyle kırk. Daha yarısını anca biriktirdik ya. Bu nedir abi? Hızlıca zaten tek vuruşta gidiyorlar yani. on level olsalar ne yazar. Yani on bir seviye olsalar bile yani bizimkiler hepsi yirmi beş, bir tanesi ise kırk olduğu için yani onları rahatça alıyoruz arkadaşlar, yani tek vuruşta alıyoruz. Abi o değil de şunun ağzı kıvrımlı ya, çok güzel arkadaşlar. Her neyse. Evet arkadaşlar. dört elmas daha. Zaten şöyle bir el, elli elmas falan gelse şaşardık yani. Evet arkadaşlar. Of of, mis mis. Mis götürüyoruz arkadaşlar. Evet. Şunun üstündekini de alalım arkadaşlar. Hem de arkadaşlar belki bunun devamını çekebilirim yani. Ee, çünkü neden diyeyim. Gördüğünüz üzere böyle kırk dokuz. Abi neden devamını çekeceksin? Biraz uzun olsun yani, iftara yakın olsun. Böyle şeyler istiyorum. O değil de abi biz sekseninciye kadar gelesiye kadar yani biz öleceğiz galiba. Şimdiden on birinci seviyeler geliyor.
Üstün. O değil de inşallah el, elli elmas gelir ya Rabbim, amin. Hem de arkadaşlar Brawl Stars'a pek ilgi göstermiyorsunuz. Yani biraz ilgi gösterseniz ben arkadaşlarımla falan oynamayı düşünüyorum arkadaşlar. Ama siz hiç ilgi göstermediğiniz için tamam madem ben de çekmeyeyim diye düşünüyorum arkadaşlar. Ha ama abi arkadaşlarınla oyunu izleriz falan diye yazarsanız yorumlara yeter ki yazın. Yani benim nasıl olsa güzel klanlarımda arkadaşlarım var yani. Arkadaşlar mesela dostluk savaşı falan yapabiliriz yani. Dostluk savaşı güzel olur yani. O değil de bunlar da çok kolay gidiyor ya. Tek de naniki yiyorlar. Hem de arkadaşlar hangisini yükselteceğim hakkında bir bilgi vermiyorum. Çünkü yani girip de Aa, abi neden şunu yükseltmedin, abi neden bunu yükseltmiyorsun falan diye söylemeyin yani. Arkadaşlar yani ben genellikle sevdiğim dinozorları falan yapıyorum yani, mutasyonluyorum. Evet. Dragon Ball. Hem de arkadaşlar ben bu oyunu oynamıştım. Ha, ama hiç videosunu çekmedim. Yani evet. elli üç elmas. Ama arkadaşlar bizim tabii ki de daha fazla ihtiyacımız var. Evet. Kafalı koyu şu ablamızla. Hem de arkadaşlar şu kırk olanı e, bir biraz daha yükseltebilmek adına yani iki yüz elmas istiyorlar yani o kadar da vermem. Yani gidip seksen elmas veririm yani daha da büyürler, tamam. Ha arkadaşlar dediğim dinozor versiyonu da bu işte yani bunu oynayabiliriz. Evet. Abi biraz da elli elmas falan gelse çok süper olur da yani. Veyahut da hiç olmazsa on elmas falan gelse arkadaşlar çok mük olacak da. Evet. Hızlıca kolay.